Evet, bir cumartesi sohbetinden daha herkese merhabalar. Bu hafta ve önümüzdeki hafta farklı içeriklerle karşınıza çıkacağım. Malumunuz iki bin yirmi iki yılı bitmek üzere. Bununla ilgili size bilgi vermeden önce kanalımızı ilk defa seyretmeye gelen arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olarak bizi desteklesinler. Bildirimleri açıp hazırlamış olduğumuz videoları da izleyebilirler. Bunlara beğeni de bırakabilirler. Yalnız video içeriğimize geçmeden önce kanala bu videoyla gelen arkadaşlara şöyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Geçmiş videolarımızı muhakkak tarayın. Bu kadar farklı, bu kadar güzel, bu kadar gözden kaçmış oyunların bir arada olduğu başka bir kanal zannediyorum bulmanız gerçekten çok zor ülkemizde özellikle. Dışarıda elbette buna benzer içerikleri yapan çok sayıda kanal var. Sizlerin de kanalıma abone olarak beni desteklemenizi canı gönülden temenni ediyorum. Evet, bu haftaki videomuzun konusu iki bin yirmi iki yılında benim oynadığım, bitirdiğim oyunlar. Bunların biraz üzerinden geçeceğiz. Hangi oyunları oynadım, hangi oyunlar bende ne gibi izler bıraktı, hangilerini beğendim, hangilerini beğenmedim. Gerçi çoğunu da beğendim çünkü beğeneceğimi umduğum, ümit ettiğim oyunları oynadım ben iki bin yirmi iki yılında. Fakat biliyorsunuz yaz ayında işte bir monitör alma sürecimiz oldu. üç defa servise geldi gitti. Yeni bir kasa toparladık. Başka bir monitör aldım. V R gözlük takas işleri o bu derken ben aslında Temmuz ayından sonra baya böyle iki ayağım bir pabuca girdi. Tabii bir tarafta iş güç, yani bunlar da üst üste girince işin açıkçası ben geçen yılki ondan önceki yıllarda oynadığım kadar ben oyun oynayamadım, bitiremedim. Oyun oynadık arada ama o kadar fazla planladığım kadar oyun oynayamadım. Temmuz'dan sonra bu sayı bayağı azaldı. Hani ben bu seneyi on beş on altı tane oyun bitirerek geçirmiş oldum. Yalnız şöyle bir şey var. on beş on altı oyun gerçekten oyun oynayan birisi için az ama ben bu yıl üç yüz elli saat çıktığından beri Mart ayında çıkmıştı. Gran Turismo yedi oynamışım. Bayağı da oynadık. Grid gibi başka yarış oyunları da oynadım. Yarış oyunları zaten benim tutkum. Bu tarz oyunlara tahmin ediyorum dört yüz dört yüz elli saat kadar vakit ayırmışım. Şimdi bunları bir tarafa koyarsak kendim de yaklaşık olarak bir dört yüz yirmi dört yüz otuz saat kadar oyun oynamışım. Bitirmiş olduğum oyunlara bakarak söylüyorum. Yarım kalan oyunları bu hesaba dahil etmiyorum. Yani toplamda aslında geçen yıldan saat olarak daha fazla oyun oynamışım ama adet olarak daha az oyun oynamışım. Ortaya çıkan tablo bu. Videonun başında ben indie sayılabilecek, benim fazla zamanımı almamış oyunları konuk edeceğim sizler için ekranlarımıza. Bu oyunlardan sonra oynadığım, özellikle beni çok etkileyen oyunları da son kısma bırakacağım. Artık videomuza başlayabiliriz. Evet, Annapurna tarafından dağıtılan A Memoir Blue isimli oyun oynadım. Aslında çok güzel. Bir anne çocuk vakası burada anlatılıyor. Geçmişimize dönüyoruz. Hikaye olarak aslında gayet duygusal. Çin kökenli firmaların yapmış olduğu bir oyun.
Gerçekten hoşuma gitti bu oyun. Özellikle yönettiğimiz karakter çocukluğuna gidiyor. Başından geçen travmatik olayları bize anlatıyor. Tabii biz o esnada oyunda ilerledikçe bu travmatik vakalar karşımıza çıkıyor. Fazla da uzun bir oyun değildi. Game Pass üzerinden oynadım ben bu oyunu. Fena değil. Beni hikayesiyle etkiledi. Bazı yerlerinde de duygulandık. Oynamadıysanız oynamanızı da tavsiye edeceğim oyunlardan birisi. A Memoir Blue. Oynadığım bir diğer bağımsız yapım Coffee Talk isimli bu oyun. Bu oyun daha sonra Game Pass'e geldi ama Game Pass'e gelmeden önce ben bu oyunu Steam'de alıp oynamışım. Zaten fazla da bir fiyatı yoktu. Almamın sebebi de aslında oyunu yapan programcının, yapımcı kimse, bu arkadaşın ölmüş olması, vefat etmiş olması. Onun adına bir kampanya düzenlemişler ailesine yardımcı olmak için. Oynadım, çok da uzun bir oyun değil. Bu oyunda baristasınız. Oyun farklı bir evrende geçiyor. Kahve içilen bir mekanınız var. Buraya gelen giden insanlarla diyalog kuruyorsunuz. Onların bir anlamda sırdaşı oluyorsunuz. Yeni yeni kahve tarifleri çıkartmaya çalışıyorsunuz. Gelen müşterilerinizi memnun etmeye çalışıyorsunuz. Aslında gayet de güzel bir oyundu. Farklı bir oyundu. Hani chill oyun derler ya, o tarz oyunlardan biriydi. Oyunu Game Pass üzerinden de oynayabilirsiniz ama destek olmak istiyorsanız oyunun yapımcısının, ölen oyunun yapımcısının ailesine bu oyunu Steam'den de alarak ailesine destek olabilirsiniz. Geçen sene oynadım ama bu sene tekrar PlayStation üzerinde oynamak istedim. O sırada da yapımcı tarafından keyleri bana gelen bir oyundu. Far Lone Sails ve Far Changing Tides isimli bu oyunlar. Her ikisini de oynadım. Gayet de seviyorum ben bu oyunları. Bir gemiyle side scroller devamlı bir yöne doğru ilerliyoruz. Önümüze çıkan engelleri aşmaya çalışıyoruz. Artık kıyamet sonrası bir dünya mıdır, farklı bir dünya <laughs> mıdır tam emin değilim. Ama gerçekten fantastik, güzel bir oyun. Birazcık platform öğeleri var. Fizikler, animasyonlar açısından belki sizi çok memnun etmeyecek ama aslında oyunumuzun bir yolculuk oyunu olması beni en çok etkileyen taraflarından biriydi. İlk oyunun aldığı ödüllerin üzerine zaten ikincisi de yapıldı. Yine aynı tema. Güzel bir oyun. Kendince anlatmak istediği bir hikaye var ama bu hikayeyle ilgili size ipuçları veriyor. Bu hikayeyi birazcık sizin keşfetmenizi bekliyor. O yolculuk ettiğimiz gemiyi yönetim işi birazcık mikro management var. Yani sağdan soldan işte yakıt için kullandığınız, geminin kazanında yaktığınız parçalar var, eşyalar var. Onları buluyorsunuz. Yolunuzu tıkayan engelleri çözüyorsunuz. Güzel, değişik bir oyun. Bu da chill oyun diyorlar ya, o tarz oyunlardan birisi. Denemenizi tavsiye ederim. Yeni bir oyun sayılmaz ama fena da bir oyun değil. Vakit ayırırsanız seveceğinizi düşünüyorum. Evet, şimdi sırada Bende çok geçmiş yıllardan beri izi olan bir oyun var. Broken Sword Shadow of Templar isimli bu oyun. Aslında arka planda oynayan videoda da sizin gördüğünüz üzere oyun tabletler ve telefonlar için uyarlanmış. Çünkü oyun o kadar <laughs> eski ki bunun bir trailerını dahi bulamadım arkadaşlar. Ancak buna erişebildik. Gözüm bir taraftan da bu videoya kayıyor. Güzel bir oyun. Steam'den alıp bu oyunu oynayabilirsiniz. Yüksek çözünürlük desteği de gelmiş oyuna. Birazcık yenilemişler, parlatmışlar. Çok keyifli, çok güzel bir oyun. Devamı da var bu oyunların. George Stobbart ve Nicole Collard'ın maceraları. Bilmiyorum sizin hoşunuza gidecek mi? Bana geçmişi anımsattığı için gerçekten bayılıyorum ben bu seriye. Özellikle şu kaledeki keçi muhabbeti var ya. Eskiden bu oyunu oynayanlar beni çok iyi anlayacaklardır. Cebimizde taşıdığımız kömür ve solucan muhabbetine hiç girmiyorum arkadaşlar. Evet, oynayın Broken Sword'u. Hikayesi de gerçekten çok ilginç. Bununla ilgili kanalda bir videomuz da var. Bazı tarihi gerçeklere, yani arka planda kalmış çoğu insanın bilmediği tarihi gerçeklere dayanan bir hikayesi var. Gerçekten de güzel, zamanının efsane oyunlarından birisi. Paris'te yaşanan bir kafedeki patlamayla birlikte içine düştüğümüz bu girdaptan acaba nasıl kurtulacağız? Nicole Collard ve George Stobbart'ın bu harika macerasına bence siz de bir bakın. Gerçekten çok hoş, çok güzel bir oyundu. Broken Sword Shadow of the Templar. İlk oyunu PlayStation üç zamanında oynadım. Life is Strange oyunlarının yeni bölümü olan Life is Strange True Colors isimli bu oyunda ben Game Pass'in sayesinde oynadım. Normal şartlarda fiyatı da biraz bana yüksek geldiği için ilk çıktığı dönemde oynamayı düşündüğüm oyunlardan birisi değildi. Planlamıyordum çünkü oynamayı. Fakat Game Pass verince dedim açalım, oynayalım. Bu tarz oyunlar beni fazla da yormuyor. Yani oynayan hiç kimseyi yormuyor. Hikaye tabanlı bir oyun. Birazcık adventure öğeleri de var ama aksiyon olarak fazla da bir şey yok. Vermiş olduğunuz cevaplar hikayeyi bir nebze de olsa etkiliyor. Akışı fazla değiştiriyor mu? Değiştirmiyor. Bakabilirsiniz, değişik, farklı, güzel bir oyun. Yapımcısı Dontnod stüdyolarından benim zamanında bayağı beklentilerim vardı. Fakat maalesef bence potansiyellerini harcadılar. Gerçi Vampir isimli bir oyunları çıktı. O oyun biraz farklı ama onu da deneyip bir bakmak lazım. Ama beklentilerimin de altında kaldı stüdyo olarak. Bu oyunu denemenizde fayda var. Seviyorsanız bu tarz oyunları bakabilirsiniz. Türkçe yaması da vardı oyunun. Fanlar tarafından çevirisi yapılmış. O açıdan da benim için cazip olmuştu bunu oynamak. Oynadık zaten. Bir iki oturumda çıktık bu oyundan. Fena bir oyun değildi. Senenin ortasıydı. Böyle bahar ayları yeni bitmişti. Çok sevdiğim bir arkadaşım var. Yıllardır da tanışırız. Bir on on beş sene olmuştur. Bayağı da bir oyun oynadık bu arkadaşla. Ya gel dedi, hadi bir Halo maratonu yapalım. Halo Reach'ten başladık. Ondan sonra Halo Combat Evolved'ın Anniversary Edition'ı var. Bu remaster edilmiş sürümü. Onu da oynadık, bitirdik ama devamını da getiremedik. Hesapta en son Halo Infinite'e kadar gelecektik. Gerçi bu yakın zamanda bir iki ay oldu. Halo Infinite co-op kampanyayı oynama özelliği de geldi. Belki arkadaşlar fırsat bulursak yoğunluktan kafamızda o planlamış olduğumuz oyun takvimi var ya, onun dışına çıkabilirsek, eğer gönlü de olursa arkadaşın, bu oyunları devam ettirip bitirebiliriz de. Halo serisi zamanında gerçekten çok güzeldi. Fakat son çıkan oyunlar birazcık hayal kırıklığı gibi görünüyor. Serinin bütün oyunlarını oynadım. Bir Halo Infinite kaldı. İşte seri bir anıları tazelemek, bir de biliyorsunuz dizisi de çıktı bu oyunun. Diziyi de seyretmiştim ben. Fena da değildi dizisi. Anıları tazelemek, hikayeyi tazelemek, Infinite'e de böyle dolu dolu girmek için başladık, yola çıktık ama maalesef sonunu getiremedik. Belki iki bin yirmi üç yılında başlayıp da bitiremediğimiz yarım kalan bu hikayeyi bitirebiliriz. Gerçi ben geçmişte oyunu birçok defa bitirdim. Bazılarını üç dört defa bitirdim. Özellikle ilk oyunlarını çok seviyorum Halo'ların. Ama Halo üçten sonra benim için bir nevi seri bitti. Yani hem Halo dört hem Halo beş. Halo Infinite için olumsuz bir şey söylemek için çok erken. Oynayan arkadaşların söylediklerine bakarak söylüyorum. O oyunda henüz ilk üç oyunun başarısını yakalamaktan çok uzak. Bilemiyorum, artık arkadaşla beraber <laughs> bizim bu seriyi bir defa daha üzerinden geçmemiz gerekiyor. Bakalım hangi ara oynayıp bitirebileceğiz, ben de bilmiyorum. Merakla bekliyorum bitireceğim günü. Bu yıl yine geçmişte çok severek oynadığımız, gerçi ben ilk Mafya oyunu bayağı oynayıp oynayıp son kısımlarına kadar gelip bitirememiş insanlardan biriyim. Maalesef böyle bir geçmiş tatsız tuzsuz bir anımız var Mafya ile ilgili. Fakat Mafya'nın bu remake'i çıktı biliyorsunuz iki yıl önce, iki bin yirmi yılında çıktı. Ben bu oyun bayağı eleştiri aldı. Hangar on üç tarafından yapılmıştı. Enteresan bir biçimde ilk önce ben bunu bilgisayarda oynadım. Kısa da bir hikayesi vardı. Ben oyunu sabah oturdum başladım. Tek oturumda akşam bitirdim. Kenara koydum. Hoşuma da gitti. Hatta öyle oldu ki arkadaşlar eleştiriyordu, yakın çevredeki arkadaşlarım. İnternette de bakıyordum. Ya şöyle kötü diyorlardı, böyle kötü diyorlardı. Arkadaş yani oyunu beğendiğimi söylemeye inanın utandım. Uzun bir süre ben bu oyunu beğendim diyemedim. Her neyse, ben oyunu triloji olarak kutulu aldıktan sonra dedim bu oyunu bir de PlayStation'da oynayalım bakalım. PlayStation beşte, PlayStation dört sürümü. Bakalım nasıl olacak. Oturdum oynadım. Gerçekten de keyif aldım. Beğenen arkadaşlarımın olduğunu da ben bu oyunu bitirdikten sonra muhabbetini yaparken keşfetmiş oldum. Yorumlara falan fazla aldanmayın arkadaşlar. Eğer oyuna erişme şansınız varsa arkadaşlar oynamanızı tavsiye ederim. Keyifle geçireceğiniz bir on saat vaat ediyor bu oyun size. Belki on iki saat, hızlı oynarsanız sekiz saat. Her neyse artık sekiz saat, on saat, on iki saat Mafya'yı denemenizde fayda var arkadaşlar. Yine iki bin yirmi iki yılında oynadım ve beni en çok etkileyen oyunlardan birisi. Bu aslında bir Seri biliyorsunuz Shin Megami Tensei serisi. Orijinalinde bu oyun PlayStation ikiye çıkmıştı. Shin Megami Tensei üç Nocturne. Daha sonra remaster'ı yapıldı. Switch'e geldi, PlayStation'a geldi, bilgisayara çıktı, Xbox'a da geldi. Bu sekizinci nesil konsollar onlara geldi. dokuzuncu nesil konsollarda da oyunu sorunsuz bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Ben bu oyunu Nintendo Switch üzerinde bitirdim. Gayet de güzel oldu. altmış yetmiş saat kadar vaktimi aldı ama beni en çok etkileyen oyunlardan biridir diyebilirim. Oyunun gerçekten çok ilginç bir zorluğu var. Yani videolarını bile seyretseniz, walkthrough'ları, oyunu oynarken muhakkak bir yerlerde takılacaksınız. Sizi çok zorlayacağına emin olduğum oyunlardan birisi. Yani hem mekanik olarak güçlükleri var oyunun, hem bulmaca olarak güçlükleri var, hem düşmanlarınız güçlü. Bilmiyorum, <laughs> PlayStation'da bir defa daha oynamayı düşünüyorum ben bunu. Dediğim gibi Nintendo Switch'te bitirmiştim. Kutulu olarak da aldım ben bu oyunu PlayStation dört için. Daha kutusunu da açıp Blu-ray'ini makineye takmış değilim. Bunu da bir ara vakit bulup oynamayı düşünüyorum. Tekrardan çok güzel, harika bir oyun. Bu yıl yine PlayStation kanadında oynarken zevk aldığım ekskluzif oyunlardan birisi de Horizon Forbidden West oldu. El oyun bu devam macerasında dolu dolu bir kırk kırk beş saat geçirdim. Sağ olsun İlkay adında bir arkadaşım vardı. Onun hesabından oynadık. Henüz daha oyunu da almış değilim. Fakat bunun kutulu versiyonunu alıp ben kütüphaneme eklemeyi düşünüyorum. Açık dünyasıyla ilk oyunun devam eden hikayesini tamamlayan unsurlarıyla gerçekten güzel bir oyundu. Yani Sony gerçekten güzel bir oyun yapmış. Bu sene oynadığımız ekskluzif oyunlar içinde özellikle görselleriyle bizi büyüleyen bir oyun oldu Horizon Forbidden West. Eğer hala oynamadıysanız bir şekilde bu oyunu oynamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi iki bin yirmi iki yılında bende en fazla iz bırakan oyunlar Persona ve Shin Megami Tensei serisinden oyunlar oldu. Dedik ya, Shin Megami Tensei üç Nocturne'ü bitirdim. Üstüne hemen ben Persona dört Golden oynadım. İlk aslında ben bu oyunu PlayStation Vita için almıştım. Fakat orada bitirmedik oyunu. Gerçekten de bitirmek için bayağı saatlerinizi harcamanız gereken bir oyun. El cihazında böyle bir oyunu bu kadar saat oynamak bilemiyorum dışarıda. Çok zor, ancak evde işte yatağınıza yatıp oynayabileceğiniz türden bir oyun bu. Yoksa dışarıda falan Persona'yı oynamak her ne kadar güzel bir fikir olarak görünse de altmış yetmiş saat, elli beş saat, elli saat artık oynanış hızınıza bağlı olarak uzun bir oyun. Nedense Persona serisi içinde benim de en zayıf bulduğum oyun bu oldu. Ben bunu Steam üzerinden oynayıp bitirmiştim. Steam'de var bu oyunun remaster'ı geldi. Uygun bir fiyattan da satılıyor. Hatta şu anda indirimlerde de Gayet uygun bir fiyatta bu oyunu alma imkanına sahipsiniz. Fakat beş Persona oyunu içinde belki de çıkmış olan en zayıf Persona oyunu da budur. Gerçi Persona oyunları derken ben üç, dört ve beşi bitirdim Persona oyunlarından. Bu üç oyun içinde benim en zayıf bulduğum oyun maalesef Persona dört Golden oldu. Fakat yine de güzel bir oyun. Ben bunu diğer Persona oyunlarıyla kıyaslayarak söylüyorum size. Yoksa gerçekten kaliteli bir J R P G ile karşı karşıyayız. Hazır Persona'dan girmişken bu yıl benim en fazla vakit ayırdığım oyunlardan birisi de Persona beş Royal oldu. yüz yetmiş beş saatimi ben bu oyuna ayırdım. O kadar keyifli oynadım ki oyunun ikinci playthrough'unu da böyle bir dört saatini falan oynamak zorunda kaldım. dört veya altı yedi saat de olabilir, tam emin değilim. Ha dedik oynadık oynadık, iki üç tane <laughs> tropisi kaldı. Bari onları da alayım, platin yapayım diye. Oturdum oyunu oynadım. Platin de yaptım. yüz yetmiş beş saat harcamışım dediğim üzere. Daha sonra doyamadım. Oturdum bir de normal Persona beşi açtım. Orayı da bir kırk saat oynamışım, bitirmedim. Araya başka oyunlar girdi. Onu da bu yakın zamanda zaten elden çıkartacağım. Bir kırk saat oynamışım. Üzerine tahmin ediyorum bir yirmi yirmi beş saatlik bir playthrough'la oyunu bitirmiş olacağım diye tahmin ediyorum. Zaten Persona beş Royal hakkında da fazla konuşmaya gerek yok diye düşünüyorum. Adamlar J R P G'nin şahikasını yapmışlar. Hikayesiyle, verdiği mesajlarıyla, mekanikleriyle, içeriğiyle, karakterleriyle, ya müzikleriyle, ya bir oyun her şeyiyle bu kadar güzel olabilir mi? Evet oluyor abi. Oyunun da adı işte Persona beş Royal. Oynamadıysanız oynayın. Game Pass'e geldi bu oyun. Eklendi Kasım ayı içinde. Hemen Ocak ayında on dokuzunda olması lazım. Emin değilim. on dokuz herhalde. Hem Persona üç Portable hem de Persona dört Golden Game Pass'e eklenecek. İstiyorsanız bu oyunları Steam'den veya konsolunuz PlayStation'sa, Switch'se oraya da marketlerden alarak kendi marketlerinden sahip olup bu harika muhteşem oyunları oynayabilirsiniz. Bu yıl beni şaşırtan oyunlardan birisi de A Plague Tale Requiem oldu. A Plague Tale Innocence vardı biliyorsunuz ilk oyun. Bu oyunu Asobo yapmıştı. Asobo aslında küçük bir firma da değil. Fakat nedense Microsoft bu adamları hala almadı. Ciddi oyunlar yaptırıyor bunlara. Microsoft'un Flight Simulator'ını Asobo yapıyor. Asobo bu oyunu da kendi grafik motoruyla, kendi oyun motoruyla geliştiriyor. İlk oyun şaşırtıcı derecede güzeldi. Bu oyunda da güzel olabilme ihtimali vardı ama ya dedim bu adamlar bir oyun yaptılar kendi motorlarıyla. Bu ikinci oyunda o kadar güzel olmaz. Bir yerde hata yapacaklar diye beklerken aslında sıkıcı olarak başlayan oyun daha sonradan çok güzel bir şekilde devam etti ve güzel bir şekilde de bitti. Oyun benim çok hoşuma gitti. Hikayesiyle, zaten grafikleri gerçekten tam next gen diyebileceğimiz grafikler vardı oyunda. Bilgisayarda oynadım. dört K altmış F P S ultra ayarlarda.
Gerçi o grafikleri dört K'da altmış F P S ultra grafik detaylarını da görebilmek için D L S S falan açmak zorunda kaldık ama çok güzeldi grafikler. Gerçekten çok güzeldi. Ben beğendim bu oyunu. Bir ara fırsat bulursam tekrar oynamak istiyorum. Çok hoşuma gitti çünkü. Sizlere de tavsiye ettiğim oyunlardan birisidir A Plague Tale Requiem. Evet, şu anda devam ettiğim oyunlar var elimde. God of War Ragnarök. Gerçi oyunu ön siparişle aldık. İlk günden beri oynama imkanına sahiptim ama dediğim gibi hep böyle sıkıntılar çıktı. İşin açıkçası İskandinavya'ya taşınan Kratos ilk oyundaki kadar beni etkilemeyi başaramadı. En azından ilk on beş saati için bu tarz duygular, hisler içindeyim. Belki de oyuna devam ettikten sonra bayağı da hoşuma gidecek. Ya aslında oyun ilk girişinde beni çok da etkilemişti. Zeldavari bir yapısı vardı. Ben bu tarz oyunları gerçekten çok seviyorum. Hem aksiyon tarafı var hem de çevresel etmenleri kullanan adventure öğeleriyle birleştiği zaman benim en bayıldığım formüllerden biridir oyunlarda. Çok da güzel başladı. Hoşuma da gitti başlangıcı. Fakat oyun ilerledikçe o başlangıçtaki büyüsünü maalesef benim için kaybetti. Bilmiyorum, artık oyuna devam edeceğiz. İlerleyen bölümlerde belki bu fikrim değişecek. Tahmin ediyorum bir iki hafta içinde ben bu oyunu bitiririm. Çünkü elimde başka oyunlar da var. Başka oyunlar dedik. Half-Life evrenine ağır bir şekilde daldım. Black Mesa'yı oynuyorum. Black Mesa biliyorsunuz doksan sekizde çıkan ilk Half-Life'ın oyuncular tarafından ikinci oyunun motoruyla yapılmış remaster'ı diyelim. Çok da güzel, uzun bir süre sürdü bu oyunu bitirmeleri. Ben oynadım ya, doksan sekizde yapılmış bir oyun. Oynadığımız bu oyun Black Mesa adındaki bu oyun. Bu arada Steam'de yedi küsür liraya satılıyor. Eğer bilgisayarınız varsa yani herhangi bir bilgisayarda çalışacak kadar da grafikleri az donanım isteyen bir oyun. Muhakkak alın oynayın, oynamadıysanız. Half-Life evreniyle bir ilginiz alakanız yoksa bu oyunla Half-Life evrenine girebilirsiniz. Ya oyunu oynuyorsun, doksan sekiz yılında çıkmış bir oyun. Abi gerçekten insanı şoka sokuyor ya. Şoka giriyorsunuz. O çevresel etmenleri kullanarak size çözdürdüğü bulmacalar, o komplo teorisi gibi hikayesi, oyunun her yerinden fışkıran o detaylar, o konuşmalar, o hikayeler, level dizaynı, ya söyleyecek inanın tek kelime bulamıyorum. Yani adamlar boşuna F P S türünü bu noktaya getirmekle bir paye kazanmamışlar. Bu payeyi sonuna kadar hak etmişler. Evet, ne yapın ne edin, eğer hala oynamadıysanız bu harika oyunu muhakkak oynayın arkadaşlar. Dedik ya, Half-Life evrenine girdik. Oculus Quest'i arkadaştan takas yoluyla aldık. Ya şu Half-Life Alyx var ya, benim ömrü hayatımda şu kırk yıldır oyun oynarım. Beni en çok etkileyen oyunlardan birisi oldu. Belki de baş köşeye koyacağım oyun. Ya bir oyun bu kadar güzel olabilir. Bir oyun bir insanı kendi dünyasının içine bu kadar alabilir. Yok böyle bir şey ya. Şimdi ben bu oyunu oynuyorum. Bir taraftan işte PlayStation'da God of War var.
God of War Ragnarök. Diğer taraftan işte bilgisayarda Black Mesa'yı oynuyorum. Half-Life Alyx'i de oynamaya başladım ama işte bu kabloyla ilgili sıkıntılar çıktı. Almanya Amazon'dan aldım, kablonun gelmesini bekliyordum. O da geldi bugün, hemen açtım Half-Life Alyx o heyecanla. Ya muazzam deli güzel bir oyun. Evet, oynamak biraz masraflı. V R gözlük alacaksınız. Bu oyunu çalıştıracak bir bilgisayarınız olacak. Yani eğer imkanınız varsa alın veya imkanınız varsa bir şekilde erişebiliyorsanız bu oyunu oynayabilecek sisteme erişin ve muhakkak ama muhakkak bu harika oyunu oynayın. Evet, bu hafta ben iki bin yirmi iki yılı içinde oynadım. Son kısımda da oynamaya devam ettiğim oyunlardan bahsettim. Önümüzdeki hafta salı günü bir Steam indirimleri programı olacak. Dediğim gibi artık yılın sonu geldi. Birazcık farklı içerikler olacak. Şimdi sene sonu olması nedeniyle indirimler de hemen kış indirimleri hem konsollarda hem bilgisayarlarda geldi. Bu indirimlerde de gerçekten dikkate değer oyunlar var. Salı günü Steam indirimlerine bakacağız. Perşembe günü PlayStation'daki indirimlere bakacağız. Yıl sonu indirimlerine. Bakalım cumartesi günü de iki bin yirmi üç yılından beklediğimiz oyunlarla ilgili bir içerik yapacağız. Artık biliyorsunuz zaten önümüzdeki haftada yılın son haftası. Bu içeriklerle bu yılı noktalamış, kapatmış olacağız. Umuyorum ki iki bin yirmi üç yılı oyunculuk adına güzel bir yıl olur. Bu güzel oyunlar inşallah bizde güzel anılar bırakır arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.